Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi 2019 yılında herhangi bir üniversiteden bölünmeden tamamen sıfırdan yeni bir üniversite olarak kurulmuştur. Devlet üniversitesiyiz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü kampüsümüze gelip üniversitemizi gezenler, laboratuvarlarımızı gören aileler, veliler ve öğrenciler Vakıf Üniversitesi zannediyor. İsmail Hocam da gelmişti, üniversitemizi ziyaret etmişti. Çok şık, çok güzel. Hem altyapılarımız, hem kantinimiz, kütüphanemiz, dersliklerimiz çok güzel, çok modern. O yüzden genelde algı Vakıf Üniversitesi zannediliyor. Vakıf Üniversitesi değiliz, devlet üniversiteyiz. Özel ihtisas alanlarımız var. O konuda çalışıyoruz. Biraz sonra yine bahsederiz onlardan da. Kurulum aşamasından sonra da biz önce lisansüstüyle başladık. Yüksek lisans doktora programıyla. Çünkü yeni bir üniversite kuruldu. Bu yeni üniversitenin de çıktılarla kendini göstermesi, özellikle lisans eğitimi alacak, yani üniversite tercihinde bulunacak çocuklar için çıktı üretmemiz gerekiyordu. Bu anlamda üniversitemiz önce savunma teknolojilerinde yüksek lisans doktora programıyla başladı. 2 yıl önce de lisans eğitimimize başladık. Eğitim dilimiz İngilizce. Şu anda geçen yıl hazırlık okumuştu öğrenciler. Bu yıl birinci sınıfta da. Onlar da çok memnunlar.
Henüz mezun vermediniz.
Henüz mezun vermedik lisans eğitimimizden ama yüksek lisans mezunumuz var. Doktor öğrencilerimizden de mezunlarımız önümüzdeki birkaç yıl içerisinde olacak, bir yıl içerisinde olur diye düşünüyoruz.
Evet.